Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklara, yani senin de paylaştığın sınav sürecinde çocukların psikolojik denge ve aile desteği metnine biraz daha yakından bakıyoruz. Konumuz malum, çocukların sınav dönemlerindeki o hassas psikolojik halleri ve aileler bu süreçte nasıl daha iyi destek olabilir? Yani amacımız sadece akademik başarı değil, bu zorlu dönemde ruh sağlığını nasıl koruyabiliriz onu anlamak. Şöyle bir bakalım. Metinde ilk dikkat çeken şey aşırı baskının ters tepebileceği, hatta motivasyon kaybı ya da isyankarlık gibi sonuçlara yol açabileceği vurgulanıyor.
Evet, bu çok doğru bir başlangıç noktası. Burada kilit nokta aslında o dengeyi bulabilmek. Kaynak da zaten katı yasaklar yerine hani sınır koymanın önemini anlatıyor. Ama nasıl sınırlar? İşte kuralların nedenlerini açıklamak, hatta mümkünse çocukla beraber karar almak çok daha etkili diyor. Burada ilginç olan, yani altı çizilen nokta iletişimin gücü. Çocuğun duygu ve düşüncelerini dinlemek, onu anlamaya çalışmak psikolojik direncini acayip arttırıyor.
Peki bu bahsettiğin ters tepme olayından nasıl kaçınacağız? Kaynak böyle pratik, elle tutulur öneriler sunuyor mu?
Sunuyor, evet. Mesela kısıtlamaları iyi niyetle ve açıklayarak yapmak. Şey gibi, bak dikkatin dağılmasın diye çalışma saatlerinde telefon kapalı kalsa daha iyi olur gibi.
Anladım. Yani direkt yasaklamak yerine mantığını anlatmak.
Peki başka? Mesela yasaklanan şey yerine alternatif sunmak gibi bir şey var mıydı? Kesinlikle var. Örneğin hani çalışma bittikten sonra belirli bir süre sosyal medya izni vermek gibi. Bu çocuğun tamamen dışlanmadığını hissetmesini sağlıyor. Ve belki de en önemlisi planlamaya çocuğu da dahil etmek. Kendi fikri alınan, sürece katılan çocuk kurallara daha çok uyum sağlıyor doğal olarak. Bir de şeyi unutmamak lazım. Pozitif pekiştirme. Yani çabasını takdir etmek. Sürekli olumsuzluğa odaklanmaktansa bu çok daha yapıcı bir yaklaşım, değil mi?
Evet, doğru. Peki aileler çocuklarını gözlemlerken nelere dikkat etmeli? Kaynakta böyle psikolojik sinyallerden bahsediliyor mu? Hani eyvah bir şeyler ters gidiyor dedirtecek işaretler.
Bahsediliyor, evet ve bunlar önemli ipuçları olabilir gerçekten. Mesela aşırı bir kaygı hali, sürekli bir korku, uyku sorunları ya da böyle gözle görülür bir mutsuzluk. Ya da tam tersi, çalışmaya karşı belirgin bir isteksizlik, bitkinlik, hatta umursamazlık. Bu da motivasyon kaybını gösterebilir. Ani öfke patlamaları, içe kapanma, arkadaşlardan uzaklaşma gibi davranış değişiklikleri de önemli sinyaller. Hatta bazen iş fiziksel belirtilere kadar gidebiliyor. Strese bağlı baş ağrıları, mide sorunları falan gibi.
Peki bu sinyaller fark edildiğinde ne yapılmalı? İlk tepki ne olmalı? Hemen bir uzmana mı koşmalı?
Kaynağın önerisi öncelikle sabırlı olmak.
Yani hemen panik yapmadan çocukla konuşmayı denemek. Ama nasıl konuşmak? Yargılamadan, gerçekten dinleyerek. Eğer konuşmalara rağmen durum düzelmiyorsa veya ciddileşiyorsa o zaman tabii ki profesyonel bir destek almaktan çekinmemek lazım. Bu çok net belirtilmiş.
Anlıyorum. Yani bu sadece çocuğun değil, aslında tüm ailenin meselesi.
Aynen öyle. Zaten kaynak da bunu vurguluyor. Sağlıklı iletişim kurmak, çocuğun yanında olduğunu hissettirmek, ona güven vermek, bunlar paha biçilemez. Bir de şu var, çocuğun sosyal hayatına tamamen set çekmemek lazım. Yani hayat sadece ders değil. Dengeli bir yaşam hem başarıyı destekliyor hem de ruh sağlığını koruyor.
O zaman anlaşılan o ki destekleyici ve anlayışlı bir aile ortamı yaratmak en az sınav sonucu kadar belki daha bile önemli.
Kesinlikle. Özetle bu incelediğimiz metinden çıkarılacak ana fikir şu galiba. Sınav sürecinde çocuğun ruh sağlığına en az akademik bilgisi kadar özen göstermek şart. Katı yasaklar ve sürekli baskı yerine anlayış, işbirliği ve açık iletişimle bu dönemi yönetmek çok daha sağlıklı ve sürdürülebilir bir yol sunuyor.
Hı hı.
Aslına bakarsanız bu yaklaşım sadece sınav denemi için değil, çocuğun genel gelişimi için de temel bir prensip. Yani sağlıklı sınırlar ama işbirliği içinde.
Çok net. Kaynak daha çok ailelerin neler yapabileceğine odaklanmış. Peki ya madalyonun diğer yüzü? Yani çocuk tüm bu makul sınırlara, açıklamalara rağmen aktif olarak direnç gösteriyorsa? İletişim ilk denemelerde başarısız olduğunda o köprüyü kurmak için başka neler denenebilir acaba? İşte bu da belki sizin için üzerinde biraz daha kafa yorulacak bir sonraki konu olabilir.